Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sabahleyin paylaşımını yaptığımız 5 çocuklu ailemizin ocağına getirdik, sıfır aldık. Tüpünü getirdik, gıda kolisini getirdik. Çocuğu için bez ve mama getirdik. Şimdi ocağı sizin huzurunuzda yakacağız. Yine bir evde ocak yakmanın mutluluğu ve sevinci içerisinde olacağız hep beraber.
Teşekkür ederim Cemil Bey. Allah razı olsun sizden. Allah sizi düşürmesin. Beş çocuğumun sıcacık çorbasını pişirebilmek için bir imkan sağladınız. Ama yine de diyorum çok acil olarak çamaşır makinesi beş çocuğumun çamaşırını yıkayabilmek için bunu da bana temin ederseniz çocuklarımı sevindirirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ocağımızı yaktık. Evin annesi sizlere, bizlere dua ediyor. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun.
Cemil
Bir evde yine ocak yanmasına, çorba kaynamasına hep beraber vesile olduk. Allah hepimizden razı olsun.